Arkadaşlar merhaba. Xiaomi HyperOS iki güncellemesi nasıl yapılır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ayarlara basıyoruz. Ayarlara bastıktan sonra telefon hakkındaki alana basıyoruz. Direkt karşısındaki güncellemeye de basabilirsiniz. Bakın burada karşımıza Xiaomi HyperOS bir nokta sıfır nokta yedi nokta sıfır çıkıyor. Burada güncelleme butonu var. Buradaki güncelle butonuna basıyoruz. Kontrol ediliyor diyor ve karşımızda görmüş olduğumuz gibi Xiaomi HyperOS iki. Buradan yenilikleri görebilirsiniz dilerseniz. Neler yenilenmiş bakalım. Erişilebilirlikte, sistem animasyonlarında, temel deneyimde yenilikler var. Kilit ekranı ile ilgili yenilikler, ayarlarla ilgili yenilikler. Yapmanız gereken şey oldukça basit. Güncellemeyi indire basıyorsunuz. Herhangi bir Wi-Fi ağına bağlan diyor. Wi-Fi ağına bağlanırsanız internetinizden yemezsiniz. Çünkü dört nokta dokuz gigabaytlık bir dosya. İndire bastığınızda ve ardından aça bastığınızda siz Wi-Fi'ye bağlanın. HyperOS iki güncellemesi yapılmaya başlanacaktır arkadaşlar. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.